Bölünebilme çalışma sorularında anlatırken teknik ve arızadan dolayı ilk 4 soruyu çözdükten sonra bir kesinti yaşadık ve bu kesintiden sonra hemen hız kesmeden 5. sorumuz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuza baktığımız zaman 3 basamaklı 3A9 sayısı 3 ile tam bölünebilmekteymiş. O halde yapılması gereken şudur. Rakamlar toplamının 3'ün bir katı olabileceğini söyleyebilmemiz lazım arkadaşlar. Ya hocam nasıl olur? 12 artı A eşittir 3'ün katı olması lazım. Ya bu ne olabilir? A dediğimiz değer yerine biz ne verebiliriz? Şunu verebiliriz. 3 değerini veririz. 6 değerini verebiliriz. 9 değerini verebiliriz. Başka bir sayı değeri rakamı veremeyiz. Şimdi tam bölünebildiğinden ötürü bunu söyleyebiliyoruz. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı, hadi gelin buna bakalım arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler toplamı burada 18 gibi bir değerdir. Rakamları birbirinden farklı 4'e kalansız bölünebilen. Bakınız, dikkat edin lütfen. Rakamları birbirinden farklı 4'e kalansız bölünebilen 7 basamaklı. Şöyle yapıyorum hemen. 7 basamak oluşturuyorum. A, B, C, D, E, F ve G sayımız olsun arkadaşlar. Rakamlar birbirinden farklı. 4'e kalansız bölünebilen dediği için, bakınız 4'e kalansız bölünebilen dediği için ya 4'ün katı olacaktır FG dediğimiz kısım arkadaşlar. Yani şartımız şudur. FG eşittir 4'ün katı olması lazım. Veya FG arkadaşlar çift sıfır olması gerekmektedir. Hocam 7 basamaklı en küçük sayının rakamları toplamı, bakın 7 basamaklı en küçük sayının rakamları toplamı nedir? Şimdi biz burada neyi istiyor bizden? En küçük bir sayı istiyor. 7 basamaklı olacak ve 4'e kalansız bölünebilen bir sayı istiyor arkadaşlar. Hemen bulalım. Şimdi A yerine hatta şunu şöyle indirgeye indirgeye gidelim ki net bir şekilde de görelim arkadaşlar. Şimdi evet şöyle yapalım. Şimdi A yerine ben 0 değerini verebilir miyim sizce? Veremem çünkü basamak azaltacaktır. O en küçük değeri istediği için birden başlamak zorundayız arkadaşlar. Hemen B yerine 0'ı verebilirim. En küçük sayı değerini elde edebilmek adına. C yerine 2 değerini, D yerine 3 değerini, E yerine 4 değerini verebilirim. Pekala hocam. F yerine de 5 değerini verebilir miyim? Veririm. Çünkü en küçük sayıyı elde etmek adına. Bizim burada yapmamız gereken şuydu. Hani biz 4 ile bölünebilen diyorduk ya kalansız bir şekilde. Çift 0 şartımız burada ne olmuş oldu? İptal olmuş oldu. 4'ün bir katının olabileceğini söyleyebilmemiz lazım arkadaşlar. Yani ben buradan F değerimizin aslında şuradan FG dediğimiz değerimizin ne olduğuna hemfikir getirdim. 50 yani 5G sayısına karşılık gelen 4'ün katı olabileceğini dile getirdik arkadaşlar. Pekala hocam ne olabilir mesela burada? 4'ün bir katı olabilmesi için ne gibi bir sonuç gelebilir? Mesela ben burayı 13 deseydim, buraya 14 deseydim. Her ikisini de düşünelim hadi bakalım. Şimdi ben 4'ü 13 ile çarptığım zaman burası 52 olurdu. 14 ile çarptığım zaman burası 56 olurdu arkadaşlar. 15 deseydim 60 olurdu, değişirdi. 15 diyemezdik. Pekala.
Hocam şöyle bir şey desek G yerine 2 değeri verebilir miydik? Hemen sorumuza geliyoruz. Rakamlar birbirinden farklı dediğinden dolayı 2 değerini veremezdik arkadaşlar. Bu sebepten dolayı G yerine 6 değerini verebilirdik. Bizden istiyor ki 7 basamaklı en küçük sayının rakamlar toplamı nedir demiş arkadaşlar. Bizden hemen bu rakamları topladığımız zaman 3, 6, 12, 16, 21 olarak sonucumuza ulaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. 5ABC sayısı 4 ile bölündüğünde 2. 5ABC sayısı 4 ile bölündüğünde yani BC 4'ün katının 2 fazlasıymış diyebiliriz. 10 ile bölündüğünde 6 kalanını veriyormuş arkadaşlar. 10 ile bölünebilmede C'mizin direktmen ne olduğunu söylüyor. 6 olabileceğini söylüyor. Yani B6 eşittir 4'ün katının 2 fazlasıdır diyebiliriz. Hocam pekala bu eşitliği sağlayan B değerleri nelerdir? Hadi gelin buna bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım ya, her birini bir gösterelim şöyle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyelim. Zaten 10 diyemezdik arkadaşlar. 0 diyebilir miydik? 0, 0'ı da koyalım arkadaşlar. Onu da gösterelim inşallah. Şimdi <laughs> 16 olabilir miydi arkadaşlar? Bakın K değerlerini vere vere gidiyorum. 16 olabilir miydi burası? 16 olabilmesi için K'mızın 4 olması lazım. Şimdi 26 olabilir miydi? Bunu değerlendirelim. 26 olabilmesi için K'mızın 6 olması lazım. 2 ile topladığımız zaman 26'yı verebilsin. Arkadaşlar 3 olabilir miydi? Daha doğrusu 36 olabilir miydi? 36 olabilir miydi? 4'ün katı zaten 36 olduğu için olamazdı. 3 değerini iptal ettik. 4 değerine baktığımız zaman arkadaşlar aslında daha doğrusu 46 değerini incelediğimiz zaman K yerine 11 değerini verdiğimiz zaman 2 ile topladığımız zaman 46 değeri olabileceğini söyledik. Pekala. 5 değerine baktığımız zaman daha doğrusu 56 değerine baktığımız zaman arkadaşlar 56 değerini irdelediğimiz, incelediğimiz zaman arkadaşlar ya hocam şimdi 54 4'ün bir katı mıdır? Bunu incelemek lazım. Katı olmadığından bu da iptal oldu. 66 değerine baktığımız zaman 64 4'ün bir katı mıdır? Evet katıdır. 16 ile çarptığımız zaman elde edebiliriz. 7'ye baktığımız zaman arkadaşlar mesela 76, 74 4'ün bir katı mıdır? Bunu incelemek lazım. Değildir diyebilmemiz lazım. 86 dediğimiz zaman 84 4'ün bir katı mıdır? Bunu incelemek lazım arkadaşlar. Evet katıdır. 21 ile çarparsak katıdır. Şuna gelelim arkadaşlar. 96 demişiz. 96 demişiz arkadaşlar. 96, 94 4'ün bir katı mıdır arkadaşlar? Değildir diyebilmemiz lazım. Pekala hocam 0 değerini verseydik 0 yani direkt 6, 0, 6 4'ün bir katı mıdır? Artı 2 fazlası. Evet doğrudur. Nasıl hocam? K yerine 1 değerini verirsek bu doğru, yani kabul edilebilirdi. O halde şimdi bizden ne istiyor? 10 ile bölümünden 6 kalanını vermektedir demiş. Bizden istenilen zaten nedir arkadaşlar? A artı B olduğu için.
A artı B'yi bizden istiyormuş arkadaşlar. Evet, buradan sayımızın ne olduğunu gördük arkadaşlar. Hadi buna bakalım. 5 A, B, C yerine 6 değerini yazabiliriz. Zaten bizden A ile B değerlerinin toplamının en az olma durumunu istemiş. Bunu da belirtmek isterim. B değerlerimiz ne olabilir arkadaşlar? B değerlerimiz neyi alabilir? Evet. Şimdi A artı B toplamının en az olduğu durumlar. Şimdi B değerlerimiz neyi alabilir arkadaşlar? 0 alabilir, 1 alabilir, 2 alabilir, 4 alabilir, 6 alabilir, 8 değerlerini alabilir. Şimdi bir de A değerlerini göz önünde bulundurabilmemiz gerekmektedir. Bunu nasıl yapabiliriz? <clears throat> Evet. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi en az sayı değeri dediği için, yani en az kaçtır dediği için A yerine 1 değerini verebilirdik arkadaşlar. Değil mi? Bu olabilirdi. Veyahut da arkadaşlar A yerine başka ne gibi değer verebilirdik? Önce başka kriterleri var mı? Onu bir inceleyelim. 5 ABC sayısı 4 ile bölündüğünde 2, 10 ile bölündüğünde 6, 10 ile bölündüğünde 6'yı verdik. Tamam, 4 ile bölündüğünde 2 kalanını verebilmesi lazım. Yani şurası 5106 deseydik. Tamam, 0, 6, 2 kalanını verdi. 5 ile 10 ile bölümünde 6 kalanını verdi. Çok güzel. En az kaçtır demiş arkadaşlar. Mesela şurası 5000 A yerine rakamları farklı da dememiş aslında bize. Rakamları farklı da dememiş arkadaşlar. En az kaçtır demiş. Arkadaşlar rakamlar farklı demediğinden dolayı biz şurayı mesela A dediğimiz kısmı biz 0 olarak da ele alabilirdik değil mi? Değişen bir şey olur muydu sizce? Şimdi bakıyorum 4 ile bölümünden kalanı 2'dir. 10 ile bölümünden kalanı 6. Bu şartı sağladı. Şimdi bizden zaten toplamının en az olması istediği için A artı B ile toplamının ben 0 artı 0'dan eşittir 0 olarak söyleyebilirdim arkadaşlar. Şimdi evet, soru biraz daha ne olması lazım? Yani sorunun üzerine durulabilmesi gerekiyor. Devam ediyoruz. A ve B farklı rakamlar olmak üzere 3 basamaklı ABB doğal sayısı 2'ye. Bakınız ABB doğal sayısı 2'ye. 9'a kalansız bölünmektedir. Evet. 2'ye ve 9'a kalansız bölünmektedir. Ya 2'ye bölünebilme kurallarına neydi arkadaşlar? B dediğimiz ifade 2 ve 2'nin katları olmak zorundaydı. Veyahut da ne olabilirdi arkadaşlar? B dediğimiz ifade buradan 0 değerini bize verebilirdi. Şimdi 9'a kalansız bölünebilme durumu ise şudur. A artı B artı B ifadesinin 9'un bir katı olabileceğini söyleyebilmesi lazım. Buna göre A artı B toplamını alabileceği en büyük değer kaçtır? A artı B toplamını alabileceği en büyük değer kaçtır arkadaşlar? Evet.
Şimdi 8. sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar en büyük değerden bahsettiği için şu ABB dediğimiz ifade ben B'nin en büyüğünü alabilmem lazım. Nelerdir bunlar? Yani B dediğimiz ifade 0 olabilir, 2, 4, 6 ve 8 olabilir. 8 değerini elimizde tutmamız lazım. Ben B değerine 8 dersem burası 8 artı 8 eşittir 9K gibi bir ifadeye karşılık gelecektir. A artı 16 eşittir 9'un K'sı 9'un katı olacaktır. En büyük değer dediği için arkadaşlar A'nın alabileceği en büyük değeri düşünebilmemiz lazım. Yani hocam ben burayı 2 ile çarpsam 18'dir, 2 gelir. Hocam 3 ile çarpsam 27'dir. Burası 11 gelir diyebilmemiz lazım. Şimdi 11 olabilir mi? Olamaz. O halde arkadaşlar bizim A artı B dediğimiz ifade A dediğimiz yer 2, B dediğimiz yer 8 olduğu için cevabımızın ne olması lazım arkadaşlar? 10 gibi bir sonuca bizi ne yapması lazım? Götürebilmesi gerekiyor. Pekala. Devam ediyoruz. <clears throat> Evet. 9. soru ile devam ediyoruz. 4 basamaklı 4A2B sayısı 4A2B sayısı 45'e tam bölünebilmektedir arkadaşlar. Bu tarz sorular bizi korkutamaz. Niye? 45'e tam bölünebilme durumlarında hemen çarpanlarının göz önünde bulunduruyoruz. Nedir? Hem 9'a bölünebilecek hem de 5'e bölünebilecek arkadaşlar. Çok güzel. Hemen yapılması gereken kriterlerden birisi şudur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 5 ile bölünebilme ile 9 ile bölünebilme durumlarını irdeliyoruz. Hemen şimdi 5 ile bölünebilme durumunu incelediğimiz zaman neydi arkadaşlar? Son rakamının 0 veyahut da 5'in katları olabilmesi lazım. Tam bölünebildiği için arkadaşlar iki tane kritik durumumuz vardır. Nedir hocam bunlar? 4A 2 0 olabilir. 4A 2 5 olabileceğini söyleyebiliriz. 9 ile bölünebilme durumlarının, bakınız 9 ile bölünebilme durumlarını irdelerken bunlara göre hareket etmek lazım. Şimdi birinci formatta şunu ele alalım. 4A 2 0 kısmını, yani 4 artı A artı 2 artı 0'ın 9'un bir katı olabileceğini, ikinci formatta ise arkadaşlar 4 artı A artı 2 artı 5'in ne olabileceğini, 9'un bir katı olabileceğini söyleyebilmemiz lazım. Hocam pekala buna göre A'nın alacağı değerler toplamı. Zaten bizden istediği A'nın değerleri toplamıydı. A artı 6 eşittir 9'un bir katı olabileceği için A artı 7, 11 eşittir 9'un katı olabileceğini söyleyebiliriz. Hocam pekala A değerleri buradan ne olabilir? A değerleri buradan neler olabilir? Onu bir düşünelim arkadaşlar. Evet. K yerine 1 değerini verdiğimiz zaman 9'dur, 3 gelecektir. 2 değerini verdiğimiz zaman 18'dir. 12 ifadesi gelemeyeceği için buradan A gibi bir değer gelecektir. Buradan arkadaşlar 2 değeri verdiğimiz zaman A yerine 7 gelecektir. 3 değeri verdiğimiz zaman 27, 16 olamayacağı için 7 değeri de buradan gelecektir. A değerinin alabileceği değerler arkadaşlar 3 artı 7 olmak üzere cevabımız 10'dur diyebilmemiz lazım. Şimdi 5 basamaklı